Madde bağımlılığı günümüzde artık giderek yaygınlaşan ve tüm aileleri ve tüm gençleri tehdit eden büyük bir yangın haline gelmiştir. Artık kapımıza dayanmıştır diyebiliriz. Genetik olarak bir eğilim olabilse de en önemli risk faktörleri parçalanmış ve çeşitli travmaların, büyük ihmallerin gibi çeşitli büyük travmaların yaşandığı bir ailede büyüme, uygunsuz akran edinme ve olumsuz kişilik özellikleri gibi çevresel faktörler en önemli risk faktörleri, en önemli risk etkenler olarak karşımıza çıkmakta. Madde bağımlılığı kimlerdir diye toplumumuza sorulduğu zaman genellikle alınan yanıtlar iyi bir ailede büyümemiş, ciddi kişilik problemleri olan insanlar olarak görülmekte. Ancak bu doğruyu tam olarak yansıtmıyor. Zira giderek artan sıklıkta iyi eğitim almış, gerçekten düzenli bir ailede yetişen, huyu suyu iyi insanlar dediğimiz gençlerde de önemli derecede sıklığı artar hale gelmiştir. Dolayısıyla madde bağımlılığı benim çocuğumu bulaşmaz, herhangi bir risk yoktur demek oldukça yanlış bir algı haline gelecektir. Tedavide olan saç ayaklarını sayacak olursak, öncelikle bağımlı olan gencimizin ciddi bir irade sergilemesi gerekiyor. Onun ardından uygunsuz, özellikle maddenin alındığı uygunsuz çevreden uzaklaştırılma ve hayatına yeni bir çevre katma. İyi bir aile desteği, en önemli şeylerden bir tanesi ulaşılabilirliğin azaltılması ve bunlara destek olacak olarak da medikal tedavidir. Ancak şunu unutmayalım ki madde bağımlılığında en önemli tedavi hiç başlamamaktır.